Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde halk arasında çikolata kisti olarak bilinen endometriozisi, üreme sağlığına etkilerini konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Aret Kamar bilgi verecek. Sevgili izleyiciler, sizlerin de soruları varsa iletişim bilgilerimiz ekranlara geliyor. Çikolata kisti ya da tıbbi adıyla endometriozis nedir? Nasıl bir hastalıktır? Sadece endometriozis rahimde mi olur? Başka yerlerde de vücudun bu hastalık olabilir mi? Ve ne oranda rastlanan bir problem?
Şimdi endometriozis aslında çok sık bir problem. Endometriozis biz bazen kadınların 3 çocuk doğuruyor, benim tüpümü bağlayın diyor. Onlarda bile görebiliyoruz. Dolayısıyla endometrioz aslında kadınların çoğunda var. Şöyle diyebilirim, 35 yaşına gelmiş 3 kadından birinde hafif derecede olsa endometriozis var. Endometriozis, endometrium kelimesinden geliyor. Endometrium rahmin iç tabakası. Endometrium tabakasının olması gereken yer dışında, yani rahmin içini döşemesi dışında bir yerlerde olması endometriozis. Genellikle ne oluyor? Kadınlar adet görürken adet kanı rahmin dışına doğru akıyor aşağıdan. Ama bazen bu rahim kanı tüplerden de karnın içine de dökülüyor. Yani biz adet gören kadınlara baktığımız zaman o sırada denk gelir de laparoskopi yaparsak aslında adet kanın bir kısmının karnın içinde de bulunduğunu görebiliyoruz. Ama normalde kadınlarda bu rahmin içine geçen kanın, endometrium dokularının rahmin dışındaki yerlerde, karnın içerisindeki zarlarda yerleşmesini engelleyecek bir sistem var. Endometrioziste bu sistemde defekt var, bozukluk var. Dolayısıyla kadın adet gördüğü sürece coşan bir hastalık. Kadın adet gördüğü sürece tekrar edebilen bir hastalık. Bundan ne anlaşılıyor? Yani biz bir kadının endometriozisi ya da çikolata kisti varsa biz bunu tedavi ettik artık bir daha olmayacak deme ihtimalimiz yok. Yani kadın adet gördüğü sürece yeni odaklar, yeni kistler yapabilir. Dolayısıyla Bu bir yaşam biçimi oluyor bir süre sonra. Çünkü kadın bunu yapıyor. Çünkü kadında bunu önleyen sistem yok. Dolayısıyla biz bu hastalığın da kökünü kurutamadığımıza göre demek ki her endometriozisi olan ya da her çikolata kisti olanı ben ameliyat edeceğim diye çıkıp bunu iyileştireceğim diye çıkıp herkese ameliyat etmek de doğru değil. Dolayısıyla endometriozis, ben hastama şöyle diyorum, öldürmez ama süründürür bir hastalık. Ne yapıyor? Ağrı yapıyor. Adet ağrısı yapıyor. İlişkide ağrı yapıyor. Neden yapıyor? Çünkü bu odaklar karnın içerisine yerleştiği zaman kadın adet gördüğü zaman bu odaklarda kanamaya başlıyor. Dolayısıyla adet ağrısı şiddetli oluyor. Karnın içerisinde yapışıklıklar oluyor. Bu yapışıklıklar rahimin hareket yeteneğini, esnekliğini alıyor. Dolayısıyla ilişki sırasında ağrı oluyor. Ne oluyor? Bu odaklar gidiyor, yumurtalığa yapışıyor. Yumurtalığı da alıyor, bir yere yapıştırıyor. Kanadıkça, kanadıkça, kanadıkça o kapalı boşluğun içerisinde kan birikiyor. Çikolata kistleri oluyor. Ve ne zaman ki bu yapışıklıklar ve endometriozis tüpü etkilemeye başlıyor, tüpü tıkıyor tesadüfen, o zaman işte çocuk sahibi olamama gündeme geliyor. Demek ki biz endometriozisin ana şikayetleri nedir? Adet ağrısı. Adet ağrısını biz kadına doğum kontrol hapı vererek bir nebze düşürebiliyoruz. Neden? Çünkü kanayan kan miktarını azaltıyoruz. Kanayan kan miktarını azalttığımız zaman endometriozis odaklarındaki kanamaları da azaltmış oluyoruz. Ve hem endometriozis hastalığının ilerlemesini, adet kanını azalttığınız zaman ne olacak? Tüplerden karnın içerisine giden kan miktarı da azalacak ve hastalığı bir şekilde yavaşlatmış olacaksınız. Doğum kontrol haplarıyla kontrol altına alabiliyoruz. Ama tabii çocuk isteyen grupta bu önemli. Çocuk isteyen grup doğum kontrol hapı kullanamaz. Çünkü çocuk yapmak istiyor. O zaman biz çocuk isteyen grupta eğer bu hastalık tüpü etkilemiyorsa çok fazla, çünkü tüplerdeki problemler biliyorsunuz hidrosalpinx falan gibi durumlarda, tüp özellikle tıkanık olduğu durumlarda bazen tüpün içindeki biriken sıvılar rahmin içerisine doğru dökülüyor ve bizim sağlam tüpten de ya da tüp bebek yaptığımız zaman bebeği koyduğumuz zaman da gebelik oluşmasını engelleyebiliyor. Demek ki endometrioz eğer tüpü etkilemiyorsa, eğer kocaman bir çikolata kisti yaptı da bizim yumurta toplamamızı engellemiyorsa, çünkü kocaman bir çikolata kisti var da arkasında da birkaç tane yumurta varsa bizim onlara ulaşmamız da zor olacaktır. Bunun dışındakileri de ameliyat etmek çok doğru değil. Çünkü biz daha önce söylediğim gibi gel seni ameliyat edeyim, senin bu hastalığını iyileştireyim diyemiyoruz.
Çünkü bu tekrarlayabiliyor. Dolayısıyla biz çok sınırlı hastayı ameliyat ediyoruz. Kimi ameliyat ediyoruz? Eğer ağrım var, ben ağrıdan duramıyorum diyorsa ağrıları geçirmek için, rahatlatmak için ameliyat edebiliyoruz. Eğer tüpü etkilediyse o zaman tüpteki problem kısırlığa neden olabileceği için bunu ameliyat edebiliyoruz. Eğer çikolata kisti 6 santimi geçtiyse bir sağlık problemi vardır. 6 santimi geçen kistler, miyomlar ameliyat edilmelidir. Çünkü bunların rahim iç tabakasında nasıl kanser oluşuyorsa bunların içinde de kanser hücreleri oluşabiliyor. Özellikle hızlı büyüyen çikolata kistlerini bu yüzden ameliyat ediyoruz. Oradaki dokuyu alıyoruz patolojiye yollamak için. Dolayısıyla bunun dışındakilerde endometriozisim var. Evet, ama endometriozis varken gebe kalabilirsin. Çikolata kistin var. Özellikle bir tarafta varsa, öteki tarafta problem yoksa sağlam olan taraftan da gebe kalabilirsin. Dolayısıyla endometriozis bir hastalık ama biz hastalıkta nasıl bir yol izleyeceğimizi hastadan hastaya hep farklı farklı görüyoruz ve karar veriyoruz.
Bazen şu oluyormuş, hastalar birkaç doktor dolaşıp görüş aldığında bazen gerekmediği halde ameliyat öneren doktora daha çok inanıp hani siz acaba bir şey mi atlıyorsunuz ama bana diğer doktor ameliyat dediydi diye ısrarla soranlar da oluyor mu?
Olmaz mı? Şimdi bazı arkadaşlarımızın ameliyat penceresi çok açık.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani ufacık bir şey görünce ameliyat edenler de var. Her meslek branşında var.
Evet.
Bazıları da birazcık daha böyle çok gerekli durumlarda ameliyat yapıyorlar. Ben şahsen öyleyim. Çünkü biz seneler içerisinde oluşan tecrübelerimizle çok böyle karnın içerisine girdiğimiz halde bu kadın normal yoldan hamile kalamaz, o kadar çok yapışıklık var ki iki tarafta da çikolata kistleri var dediğimiz hastaların hamile kaldığını da gördük.
Hı hı.
Evre 1 dediğimiz işte karın zarlarının üstünde birkaç tane toplu iğne başı kadar endometriozis odakçığı var. Karnın içerisinde ne yapışıklık var ne bir şey var. Çikolata kisti de yok, hiçbir şey yok dediklerimizin yıllar içerisinde hamile kalmadığını da gördük. Hatta az önce dediğim gibi tüplerini bağladığımız hastalarda bazen tesadüfen endometriozis de gördük.
Hı hı.
Dolayısıyla dediğim gibi eğer gerçekten kadın ağrıdan duramıyorsa adet zamanlarında veya normal zamanda ya da ilişkiye giremeyecek kadar çok ağrısı oluyorsa Çikolata kisti 6 santimi geçtiyse ve eğer tüpü etkiliyor da o bozulmuş olan tüp kadının hamile kalmasını etkiliyorsa bu durumlar kesin ameliyat edilme endikasyonlarıdır.
Hı hı.
Onun dışındakiler izafidir.
Şimdi tabii kapalı ameliyattan faydalanıyorsunuz değil mi?
Genellikle kapalı yapıyoruz, evet.
Genellikle. Şimdi genellikle dediğinize göre biraz açalım. Endometriozisi olan bir hasta geldi, çikolata kisti. Tabii ki çikolata kistinin bulunduğu bölge, yaygınlığı sizin için çok önemli.
Tabii.
Neye göre açık ya da kapalı ameliyat kararı alıyorsunuz ve hemen ardından da şunu sormak istiyorum. Kapalı ameliyatın ne tür avantajı oluyor kadına?
Şimdi kapalı ameliyat bir kere kolaydır. Adı üstünde kapalı, karın kesilmiyor. Karın kesilmediği için kadın karında büyük bir yara yok. Orada fazla bir dikiş yok. Kadın karnının içerisinde siz aslında çok her şeyi yapıyorsunuz. Bir açık ameliyatta yaptığınız her şeyi birebir yapıyorsunuz. Ama karnı kesmediğimiz için kadın uyandığında karnında ciddi bir ağrıyla uyanmıyor. Uyandıktan bir 4-5 saat sonra rahat rahat kalkıp tuvalete gidip ihtiyacını görebiliyor. Aynı günde evine de gidebiliyor. Ama siz karnın içerisinde ufacık bir ameliyat yapın ama burayı kesin ya da böyle kesin, nasıl keserseniz kesin, oraya da dikin. Oturmak, kalkmak, yataktan doğrulmak, bir yerlerde yürümek, o ciddi bir 15 gün, 20 gün kadını etkiliyor. Onun için kapalı ameliyatlar her zaman avantajdır. Ama her zaman kapalı ameliyat yapamazsınız. Çünkü çikolata kistleri bazen gerçekten çok yaygın olabiliyor ve büyük olabiliyor. Şimdi her zaman bir kist olmuyor. Bir yumurtalıkta 6-7 tane kistin yan yana olduğu durumlar var. Çikolata kistinin ta buraya kadar, göğüse kadar büyüdüğü durumlar da var. Yumurtalığın kocaman olduğu durumlar da var. Ne yapıyoruz? Açıyoruz o zaman karnın içini. Tek tek o soğanın içindeki zarlar oluyor ya, aynı onun gibi yumurtalığı açıp her bir çikolata kistini tek tek soyup soyup çıkarıp sonra yumurtalığı tamir ettiğimiz ameliyatlar var.
Çok uzun bir cerrahi bu herhalde tabii.
Öyle. Şimdi bazen çok ciddi yapışıklıklar yapıyor. Karnın içerisine laparoskop da girmiyor, el de girmiyor. Açık yapıp içeriği tek tek temizlediğimiz ameliyatlar da var. Bir kere teknik olarak laparoskopide biliyorsunuz göbekten giriliyor.
Evet.
Göbekten girdiğiniz zaman göbeğin altında bir mesafe varsa sizin olay yerine, yani müdahale edeceğiniz yere işlem yapabilirsiniz. Ama göbekten girdiğiniz yerin üstüne kadar çikolata kisti çıktıysa siz oradan girdiğinizde zaten onun üstüne düşeceksiniz demektir ve orada işlem yapmanız da zorlaşacaktır.
Evet.
Dolayısıyla çikolata kisti ameliyatı her zaman kapalı yapılmayabilir.
Biz her zaman şunu diyoruz. Tamam, biz çok sık kapalı ameliyat yapıyoruz. Ama çok kapalı ameliyatlara çok daha alışığız. Ama bir cerrah hangi ameliyatı daha iyi yapabiliyorsa onu yapmalı. Hastanın tercihidir. Kapalı ameliyat olmak isteyebilir, açık ameliyat olmak isteyebilir. Ama cerrah kapalı ameliyatı iyi yapıyorsa kapalı ameliyat yapmalı, açık ameliyatı iyi yapıyorsa açık ameliyat yapmalı. Önemli olan ameliyattan sonra hastanın o dertten kurtulmasıdır. Kurtulun da nasıl kurtuluyorsanız kurtulun gibi bir şey. Dolayısıyla çok zor vakalarda kapalı ameliyat yetmeyebiliyor. Bir de çikolata kisti çok büyük olanlar var. Yani mesela 7 santim, 8 santim, 10 santim olanlar var. Şimdi onlarda ne yapıyoruz? Yumurtalığı açıyoruz. İçinden zarı soya soya çıkartıyoruz. Ama kist çok büyükse o zar dediğimiz şey koskocaman bir çarşaf gibi bir şey oluyor. Bir süre sonra onu soyarken hangisi normal yumurtalıktır, hangisi o senin soyman gereken dokudur birbirine girmeye başlıyor.
Ya.
Dolayısıyla büyük kistlerde oryantasyonu yitirebilirsiniz. Dolayısıyla onlarda açık ameliyat yapmak bazen daha avantajlı olabiliyor.
Şimdi son 2 dakika içindeyiz. Türkiye'ye sağlık turizminde pek çok hasta geliyor. Tüp bebek tedavisinde de Türkiye dünyada çok iyi bir durumda ve dünyanın çeşitli yerlerinden hasta alıyor.
Evet.
Siz kendi deneyiminize bakarak daha çok hangi ülkelerden hastalar geliyorlar ve Türkiye'de tüp bebek tedavisini tercih etmelerinin temel nedenleri nelerdir?
Tüp bebek gerçekten Türkiye'de çok güzel ve başarılı yapılıyor. Çok iyi merkezlerimiz var. Çok iyi uzman doktorlarımız var bu konuda. Ve bugün gelinen yerde Türkiye tüp bebeğin en ucuza yapıldığı ülkelerden bir tanesi. Şu anda Avrupa'nın 1/4 fiyata neredeyse euro bazında söylüyorum tüp bebek yapılıyor. Dolayısıyla Avrupa için tercih nedeni. Sıkıntısı ne? Mesela plastik cerrahlar çok daha fazla hasta alıyorlar. Çünkü onlar günübirlik işlem yapıyorlar. Hasta geliyor, yapıyorsun, geri gidiyor. Ama bizim bir süreç. O süreç işte izin almaları gerekiyor. Gelip burada kalmaları gerekiyor. Ondan sonra geri dönmeleri gerekiyor. Bu yüzden Avrupa'da yaşayanlar biraz daha az tercih edebiliyorlar. Çünkü Avrupa'da 20 gün izinleri var. 21. gün işlerinin başında olmak durumunda kalıyorlar. Ama ne yapıyorlar? Geliyorlar, bir işlem yaptırıyorlar. Atıyorum yumurta toplatıyorlar, embriyo hazırlatıyorlar. Sonra gidiyorlar. Bir sonraki bayramda, tatilde falan tekrar geliyorlar, transfer oluyorlar falan gibi.
Ama Türkiye Cumhuriyetlerden gelenler, ki oradan da çok sık geliyor, Kuzey Afrika'daki ülkelerden gelenler, Somali'den gelenler, Irak'tan, Suriye'den, İran'dan gelenler, onlar bu konuda çok daha rahatlar. Yani geliyorlar, burada ev tutuyorlar, bir ay, 2 ay, 3 ay kalıyorlar. Yani izinleri de herhalde daha müsait. Onlar için çok büyük bir sıkıntı yok. Onun için şu anda ciddi bir şekilde bu ülkelerden çok ciddi talep var. Yani gün içerisinde neredeyse baktığımız hastaların %10'u, %20'si artık yabancı ülkelerden gelen hastalar oldu. Kendi ülkelerinden çok daha fazla güveniyorlar. Bu işlerin burada iyi yapıldığında eminler ve çok daha ucuza yapılıyor tabii onların dolar, euro kurlarına göre hesaplanırsa.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Operatör Doktor Aret Kamar, bu güzel sohbet için ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.